Direkt.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Dinozor modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Lan. Bunda Mosin mi vardı ya? Mermi sıkıntım var. beş elli altı.
Ne silah ne?
beş elli altı. Şu arkadan bot geliyor.
Gel buraya.
Bu botu bari, bari vuralım da.
Bıraktım buraya. beş tane.
Bu bottan mermi alacağım.
Emin inşallah bu.
Lan ne kadar bot geldi.
Enemies ahead.
Dıştan oynadım.
Bir dakika abi, şunları da alayım.
Burada bir baygın.
Enemies ahead.
Şu A K M'yi alayım.
Marked a location. Marked a location. Help!
Hadi be, biri vurdu ya. Nerede, kim vuruyor, nereden vuruyor bilmiyorum. Cover'a geçtim.
Kaç kişiler gördüm.
Bana oynuyor. Bana oynadı. Bir baygını var. Birini çektim.
Gördüm. Mehmet abiye bakıyor şu anda. H S'si var Mehmet abi. Önün baygın senin.
Geri geliyor.
Help! There are enemies nearby.
Buradan geliyor Ahmet. Canım yok.
Marked a location.
Ahmet içeriden geliyor.
Baydım onu. Dur abi şunları bir çekeyim de.
Çabuk gelmen lazım.
Öndekini de çekelim. Bas abi sen kitini.
Yok bende de şunları.
Al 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 gel. Al. Baygına ne oldu? Ha.
Awesome.
Ha önde adam var abi. Şu
Marked a
Ahmet içeride adam.
a, silah aynı.
location.
Gördüm. Silah aldım ben ya. Bot taklidi yapıyor.
I got supplies.
Aa, araç geldi arkaya. O dört kişiler abi, dört kişiler. Bomba çektim.
Abi geldi adam, adam geldi. Oha! Mehmet abi keşke bloklamasaydın ya.
Oğlum ne yapayım?
Blok. Son kişi kalmış zaten ya.
Şarjör değiştirmek zorunda kaldım.
Aynı, aynı yere mi oynuyoruz?
Bilmem nereye oynayalım. Abi ben şuradan araç bulup Yasya'nı oynuyorum.
Bilmiyorum, nereye yapalım, araba
O, oynayalım mı?
Aa benim kilim geldi lan.
Yasacağım neyse geri dönün.
<laughs>
Aşağı market dolu herhalde. Araba var köşede.
Ha gördüm aynen.
Watch out!
Market dolu. İki tarafta çatışıyor.
Şurada araba var.
Marked a location.
Şurada.
İki tarafta çatışıyor abi. Arkalarız aslında. Bur burada burada dur, adamı görüyorum.
Watch out!
Dur dur şurada da adam var abi.
Marked a location.
Direkt oraya kafala ya. Olmadı.
Ben tek kişi gördüm orayı zaten. Yo, üç kişiler. Sallayın abi bombaları. O molotofa düşmesi lazım onun. Tamam baygın. İçeri baygın. Dışarısı gelecek. Uzak atıyor. Girin abi, uzak bastı bize. Uzak bastı.
Araba geldi.
Tamam sağ var, dikkat edin. Nerede abi, nerede nerede nerede?
Burada, burada abi çekmesin. Abi çektirme. Abi köşede ya.
Göremedim ki ya. Kusura bakma.
Ah be abi.
Vallahi göremedim.
Ben soldan ses alıyordum. Sola odaklandım ben.
Abi ne solu? Üç baygınlarını verdim zaten adamların da.
Zaten balına vurdum abi. Zıpladım vurdum da balına vurdum ben. Birinde M G vardı bunlarda. Ha, M G'liyi aldım. Baksana bak, adamı almış sırtına. Spreyleyeceğim şimdi. Gördün mü? Adamı sırt. Yo. Uçuyor.
Çok yedi benden.
Baygın. Baygın o. O düşer.
Onu atan kimdi?
Bilmiyorum.
Şurada bak. Burada burada.
Enemies ahead!
Skopun varsa yapıştırırsın.
Yok. K N T'm yok.
Hemen o kapının kenar eşiğinden bakıyor.
K N T'm yok. Bir yer alalım biz. Şurası alan da. Gel abi. K N T'si var. Pardon mini. E S yedi gösteremez.
Sen geç cover'ına. A N T'si var herhalde, öyle bakıyor.
Attı.
H S yedi bir diye.
Bana atıyor ya.
Bunlarda kas yelek diye bir şey kalmadı bence. Bekleyeceğiz ya. Direkt oynamayacağım. Araçla çıkıyorlar. Araçla çıkıyor biri. Bizim de yer değiştirmemiz lazım. Eve geç, eve geç. İki kişi orada zaten. Gel buraya, gel. Ulaş abi gel. Tam buradan rahatça darlayabiliriz.
Drop'a da oynuyor, oynayabilir onlar ya.
Tepede durdular. İyi de tepede alan dışı zaten. Üstümüze
Tam
Enemies ahead.
bir kişi gelirse sıkıntı.
buradalar.
Drop'a mı oynuyorlar?
Drop'a oynayacaklar zaten herhalde ya.
Oynasın.
Smokluyorlar ama. Biri çıktı.
Help!
Ya.
dört numara tutsana, dört numara. Tamam, ben drop'ta birini baydım. Biri baygın, biri sağdan oynuyor.
Tamam. Tamam sen bak sen bak dört numara
Watch out!
Tamam, candayım ben.
abi. Biri daha geçiyor. Smoke'un içinden çıktı biri daha.
Aa, adamına dönüyor, adamına döndü.
Thank you.
Bir ağrı kesici döneyim.
Teşekkür ederim. Ben şu taraftan çok korkuyorum ya.
Enemies ahead.
Oraya bir geçsin.
Aynen bak, siz var ya eve ge- geçin bence. Açıkta yakalanırsınız. Ben sola bakayım. Aynen. Siz evin içine girin abi, evin içine gir. Bir baygın verecek, öyle gelecek bunlar. Bilerek göstermiyorum zaten. Yelek gitti benim. Oğlum alan dışsın, hadi lan çık işte.
Ya böyle.
Yok ya, yelek gitti benim, sıkıntı. Öyle yapacağım artık. Ya kardeşim çok yiyorsun, hadi ya.
Bunlar düş Bunlar düşmemeye şey etmişler herhalde.
Alan dışı geliyor ha, çok iyi.
Biri baygın.
Tam tek kişi kaldı, o tek kişi de nerede? Gördüm. O da alan dışı geliyor zaten.
Orada orada var.
Evet. Evet arkadaşlar. on bir kill.
We're the best.
Buraya dikelim.
We are number one.
Ama zaten oynamamamız iyi oldu. Alan bize verdi. Biz de bu avantajı kullandık. Avantajdan yararlandık. Artı otuz yedi ile winimizi alıyoruz arkadaşlar. Dörtlü öldürüş. Otoriter aldık. Evet arkadaşlar, on bir, altı, on altı, on sekiz, on dokuz killik bir maç oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.